Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Sağlıkla programımızın bugün çok güzel, çok değerli bir konuğu var. Çok önemli bir hastanenin medikal estetik birimi koordinatörü Sayın Gizem Delen bizlerle birlikte.
Günlük cilt bakım rutinimiz nasıl olmalıya konuşmamız gerekiyor. Kişiler sosyal medyanın etkisiyle çok fazla yanlış ürün tercih ederek tedarik ediyorlar. Bunlara bağlı olarak da komplikasyon gelişiyor. Bu komplikasyonlar bazıları şunlar oluyor aslında. Kişilerde işte ciltte fazla yağlanma olabiliyor, kişinin cildinde fazla kuruluk olabiliyor ya da hassasiyetinin çok fazla arttığını gözlemliyoruz.
Hmm. Hmm.
Gerçekten düzenlenmesi için bir cilt analizi yapıldıktan sonra uzman hekimle birlikte kişinin cildine uygun günlük rutin uygulamaları belirlenmektedir. Şimdi öncelikle kişinin, herkesin genel olarak yapabileceği günlük rutin şöyle olmalıdır. Öncelikle bir yıkama ürünüyle, kişinin cildine uygun bir tonik ile nemlendirici kullanması gerekir. En son olarak da güneş koruyucusuyla günlük rutine tamamlanması gerekiyor.
Hmm.
Kişinin akneyi bir hastalık olarak kabul etmesi gerekiyor. Çünkü akne kronik bir rahatsızlıktır. Kişiler genelde bunu yine aynı şekilde doğru bilinen yanlış olarak bir hekime danışmadan kendi başına çözmeye çalışıyorlar. Ve o süreçte cilt aslında çok yıpranmış oluyor. Güzellik göreceli bir kavramdır ama önceliği kendimize tanımalıyız. Kişinin bizim kliniğimize geldiğinden itibaren bir bahsedecek olursam eğer ki biz kişinin hayat standartından tutun günlük yapması gereken şeylere kadar dokunuyoruz. Aslında biz orada sadece bir tedavi hazırlayıp hastaya bunu yapman gerekiyor, bunu böyle kullanman gerekiyordan ziyade kişinin gerçekten orada bir hayatına dokunuyoruz ve gerçekten kişi kendisine baktığı zaman daha iyi hissediyor. Öncelikle sağlık dolu bir yıl diliyorum. Sağlık her şeyin başında geliyor. Mutluluk diliyorum. Huzur diliyorum. Ekibime teşekkür ediyorum. Daha sonrasında beni destekleyen arkadaşlarıma ve aileme de çok teşekkür ediyorum.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Sağlıkla programımızın bugün çok güzel, çok değerli bir konuğu var. Çok önemli bir hastanenin medikal estetik birimi koordinatörü Sayın Gizem Delen bizlerle birlikte aslında cilt bakımında, güzelleşmede doğru bilinen yanlışların neler olduğundan da bahsedeceğiz. Hanım izleyicilerimiz özellikle bence önem göstermesi gereken bir program olduğunu düşünüyorum. Çünkü neler var, neler içerisinde akne tedavisinden bahsedeceğiz. Biliyorum ki ilaçlar kullanıyorsunuz bunlar için ve bu ilaçların da vücudumuza oldukça da zararı var. Ama bunlar ilaçsız da tedavi edilebiliyor mu? Evet, edilebiliyor. Ve herhangi bir yerde cilt bakımı yaptırmanın aslında ne kadar da zararlı olduğundan bahsedeceğiz. Çünkü eğer yanlış bir cilt bakımı analizi yaptırırsanız kullanacağınız ürünler de yanlış olacak ve bir takım yanlış etkiler yüzünüzde kalıcı hale geliyor olabilecek. Ve bütün bunları konuşmak üzere sizi Gizem Hanım'la tanıştırıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Orhan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Burada olduğunuz için biz çok mutluyuz. Çünkü doğru bilinen yanlışları bir bir açıklayacağınız için bu işi çok bilerek, işin böyle tam erbabı olarak, uzman olarak burada olduğunuz için herkese çok faydanız olacağını düşünüyorum ve o yüzden çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
O zaman biz şöyle başlayalım. Gizem Delen kimdir?
Gizem Delen bir sağlık kuruluşunun medikal estetik birimi koordinatörüdür. Ve alanım aslında hemşirelik. Ama ben genel olarak cilt üzerine ilerlemeyi tercih ettim. Uzman bir dermatolog ile sadece cilt bakımı üzerinde işlem yapmaktayım.
Bu nasıl başladı? Biz yayın öncesi biraz konuşurken hep söylüyoruz sevgili izleyiciler, staja çok önem verin, staj okul kadar çok önemlidir diye. Gizem Hanım'ın da bir stajıyla başladı zaten her şey, değil mi? Dermatolojiye çok ilgi duyduğunu bir anda hissetti, gördü ve resmen böyle aşık oldu mesleğine.
Evet, aslında bana bu mesleği sevdiren kişi Damla Hanım'dır. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde aslında dermatolojiyi çok sevdim, cildi çok sevdim. İnsanlara gerçekten bu konuda bilgi vermeyi çok seviyorum.
Ben de Damla Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Madem sizi bu kadar böyle sevindirmiş ve mutlu etmiş, böyle, böyle insanların hayatımızda olması gerektiğini düşünüyorum Gizem Hanım, değil mi?
Evet, evet,
Şimdi çok önemli sorulara geçiyorum. Günlük cilt bakımı. Hepinizin yaptığı sevgili hanımlar, erkekler de yapıyor artık böyle biliyoruz ama bu cilt bakımı rutinlerinizde nasıl olmalı?
evet.
Hani yani günde ne sürmelisiniz, nasıl çıkmalısınız ve aslında hangi ürünler kullanılmalı? Çok önemli bir husus. Tam da uzmanına sormak istiyorum. Buyurun.
Şimdi öncelikle günlük cilt bakım rutinimiz nasıl olmalı'yı konuşmamız gerekiyor. E, Kişiler sosyal medyanın etkisiyle çok fazla yanlış ürün tercih ederek tedarik ediyorlar. Daha sonrasında bunlar, bunlara bağlı olarak da komplikasyon gelişiyor. Bu komplikasyonlar bazıları şunlar oluyor aslında.
Neler oluyor?
Kişilerde işte ciltte fazla yağlanma olabiliyor, kişinin cildinde fazla kuruluk olabiliyor ya da hassasiyetinin çok fazla arttığını gözlemliyoruz.
Hmm. Hmm.
Bunun gerçekten düzenlenmesi için bir cilt analizi yapıldıktan sonra uzman hekimle birlikte kişinin cildine uygun günlük rutin uygulamaları belirlenmektedir. Şimdi öncelikle kişinin, herkesin genel olarak yapabileceği günlük rutin şöyle olmalıdır. Öncelikle bir yıkama ürünüyle, kişinin cildine uygun bir tonik ile nemlendirici kullanması gerekir. En son olarak da güneş koruyucusuyla günlük rutine tamamlanması gerekiyor.
Hmm.
Fakat güneş koruyucuyu günde bir kere sürüp sabah sürdüm artık gerek yok demek yerine günde üç dört saat aralıklarla tekrar edilmesini öneriyoruz.
Hmm.
Sebebi şu. Gün içinde aslında biz birçok kez spot ışıklara, ekran ışıklarına çok maruz kalıyoruz. Yaz kış biz görmesek de dışarıda belli bir şekilde U V A, U V, U V ışınları gözlemliyoruz. O yüzden bunlardan kendimizi korumamız çok önemli. Çünkü yüzümüz bizim e, aslında insanlara baktığımızda ilk maruz kaldığımız alan. Birisiyle konuşurken direkt yüz yüze geliyoruz. Bilgisayar ışığında tek başınayken direkt yüzümüz buna maruz kalıyor. O yüzden yüzümüzü gerçekten güneşten çok iyi korumamız lazım. Bilakis güneş, e, güneş dışında da ekran ışıklarına, spot ışıklarına karşı.
Bu üç dört saat devam edecek mi gün boyu? Mesela eve döndü, çalışıyor hanımlarımız. Geldikten sonra da yine bu üç dört saat geçti. Evde de mesela akşamda sürsünler mi?
Aslında e, ekran başındaysa gerçekten tavsiye ediyoruz. Artık bir de biliyorsunuz büyük televizyonlar da işin içine girdiği için e, ekran ışıkları zaten ciddi oranda zarar veriyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani kişiler buna çok dikkat etmese de belli bir yaşa gel- gelindiği zaman, kişi örnek veriyorum otuz yaşına kadar hiçbir şekilde güneş koruyucu kullanmıyor. Sonrasında bize ilk şikayeti şu oluyor. Benim cildimde lekelenmeler başladı. Aslında kişi o yaşına kadar hiçbir şekilde cildine uygun ürün kullanmadığı için, güneş koruyucusunu düzgün kullanmadığı için kişinin cilt altında belli lekelenmeler oluşuyor ve bunlar derinleştiği için yüzeye çıkıyorlar.
Hmm, aslında hiçbir şey olmuyor zannettikleri aslında oluyor.
Evet. <laughs>
Yani bu da doğru cilt bakımı yapılmadığı için, cilt analizinin aslında doğru yapılmadığı için, işte cildinin yağlı mı olduğu, karma mı olduğu, nasıl olduğu, kuru mu olduğu tam olarak bilinmediği için sürdüğü zaman sanki bir parlaklık, bir temizlik, güzellik gelmiş gibi oluyor. otuz yaşın altında olduğu için cilt onu üst tarafa çıkarmıyor, kusmuyor ve böylece her şey yolunda gibi görünüyor aslında, değil mi?
Evet, aslında artık bu e, yaşa da bakmıyor artık. Çünkü bizim genç hastalarımızdan yaşlı hastalarımıza kadar birçok şikayet aslında buna benzer oluyor.
Hmm, hmm.
Ya cildimde çok fazla yağlanma artışı var şeklinde şikayetler gelebiliyor, lekelenmelerim var denilebiliyor, hassasiyetim çok fazla denilebiliyor. Bunlar dediğim gibi aslında sosyal medyanın bize yanlış aksettirdiği şeyle, şeylere bağlı olarak ortaya çıkan şeyler oluyor. Kişiler reklamlara göre, firmaların işte iyi bilinirliğine göre kendisine bir ürün tedarik edip ardından komplikasyon oluştuğunda en son bize başvuruyorlar. Aslında başında bu işin uzman kişilere danışarak yapılmasını sonradan karar veriyorlar.
Çok güzel bir hususa temas ettiniz sevgili izleyiciler. Aslında bir sefer yanlış analiz yapıldığında cildinize zannediyorsunuz ki benim cildim hep böyle. Yani herkese de bunu söylüyorsunuz. Bir yere bittiği zaman ürünler almak için başvurduğunuzda ya da Instagram'da ya da başka bir yerde gördüğünüzde de zaten benim cildim böyle diye işte yağlı ciltler için olanları alıyorsunuz. Çünkü baştan yanlış yapılmış aslında, haberiniz bile yok. Yani sonda yapmanız yaptığınız şey başta yapmanız gerekir diyor Gizem Hanım ki yani doğru cilt analizi kendisi de çok önemli bir Kuruluşunun, hastanemizin medikal estetik bölümü koordinatörü olduğu için aslında hani doğru cilt analizinin nerede yapılabileceğini de biraz da ipucunu vermiş oluyor kendisi. Doğru değil mi?
Evet.
Peki şimdi vücudumuzda, yani yüzümüzde aslında bu tür güneş lekeleri ve aynı zamanda akne dediğimiz bir takım lekeler de oluşabiliyor. Akneler oluştuğu zaman tedavisi nasıl oluyor? Siz oluşmaması için ne tavsiye ediyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Aslında kişinin akneyi bir hastalık olarak kabul etmesi gerekiyor. Çünkü akne kronik bir rahatsızlıktır. Kişiler genelde bunu yine aynı şekilde doğru bilinen yanlış olarak işte bir hekime danışmadan kendi başına çözmeye çalışıyorlar. Ve o süreçte cilt aslında çok yıpranmış oluyor. Bize son evrede gelseler dahi biz hem psikolojik anlamda hem gerçekten doğru bir uygulama sırasıyla kişinin ürünlerini belirleyerek, tedavilerini belirleyerek kişinin bir ay sonrasında gerçekten o durumdan kurtarmaya çalışıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz?
Nasıl?
Akne bir tedavidir ama akne neden oluşuru değinmek istiyorum.
Lütfen.
Çünkü akne beslenme düzeyinin bozulması, yani dengesiz beslenme, e, şu an oluşan işte bir stres olabilir, genel bir strese bağlı akne çıkışı olabilir.
Hmm.
Kişinin hayat standartları, işte uyku bozuklukları, bunlar gerçekten akne çıkışını çok ciddi tetikliyorlar. Biz bunu nasıl tedavi ediyoruz? Öncelikle kişi geldiği zaman bir cilt analizi alıyoruz. Ardından hekimimiz bir tedavi belirliyor. Bu tedaviye başlamadan önce medikal cilt bakımı uygulamasını uyguluyoruz. Medikal cilt bakımı bizde tedavinin yüzde seksen oranında başarı almamızı sağlıyor.
Harika.
İçerik olarak birazdan bahsedeceğim bu arada.
Lütfen, çok iyi olur.
Evet. <laughs>
Peki, medikal cilt bakımı önemi aslında burada ortaya çıktı değil mi? Şimdi ilk defa da hani tam konunun yeri olduğu için de sormak istiyorum.
Evet.
Medikal cilt bakımını kim yaptırmalı? Hani hiçbir şey yokken de medikal cilt bakımına gelinir mi? Ne yapmak lazım? Ne zaman başvurmak lazım? Yaşı var mı? Biraz daha ilerleyen yaşlarda zaten zorunlu mu? Veya önceden başlayıp belli periyotlarla devam ederse ilerleyen yaşlarda çok daha harika bir görünüm elde edilir mi? Biraz bahseder misiniz?
Aslında medikal cilt bakımını e, çok güzel bir konuya değindiniz. Yaş skalamız yok. Çünkü genelde genç hastaları getirirken ebeveynler aslında çocuğumun yaşı çok genç, yaptırsak doğru olur muyla geliyorlar. Aslında e, yapılması gereken hastanın yaşı bizim orada için önem arz etmiyor.
Mesela on sekiz.
on sekizden küçük birçok hastamız var. Yapılabilir. Biz orada cildi travmatize etmiyoruz. Aslında cildin gelecekte oluşabilecek hasarını azaltıyoruz.
Fakat kimse bunun bilincinde değil aslında.
Evet, değil. Hatta şöyle oluyor. Genelde bizim hastalardan aldığımız e, işte cümleler. Yaşı çok küçük, acaba yaptırsak bir şey olur mu?
Zararlı olur mu?
Zararı olur mu? İşte gençlik sivilcesidir, işte dönemsel stresten çıkan sivilcedir deyip aslında kişileri bir nebze daha çok strese sokuyorlar.
Erkek çocuklar için de geçerli mi bu söyledikleriniz?
Tabii ki erkek çocukları, erkek hastalarımız bizde genel olarak doğru orantılıdır bu. Hani kadın erkek hiç fark etmiyor.
Hı hı.
Bizim hastalarımız hep böyle yaş skalası genelde genç, orta yaş ve yaşlı olarak hiç fark etmiyor.
Hı hı.
Her yaş grubundan hasta alıyoruz. Ama tedavilerin hepsinin çok farklı.
Hı
Dediğim gibi kişiye özel bir tedavi programı çıkartıyoruz.
hı.
Tedavi programına uyum sağlaması gerekiyor kişinin ki sonucu da gerçekten güzel alalım.
Beslenme programı gibi aslında kişiye özel değil mi?
Evet, zaten orada biz kişinin beslenmesini de düzenliyoruz. Özellikle G D O'lu gıdalardan, paketli gıdalardan uzak tutma, tutulmasını istiyoruz.
Hmm.
Özellikle tavuktan uzak durulmasını istiyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Aman Allah'ım. İlk defa duyuyorum.
<laughs>
Çok da severim bu arada aslında <laughs> tavuğu da ama.
Cilt kalitesini gerçekten çok etkiliyor tavuk tüketimi.
Hmm.
Günümüzde de şu an zaten bütün ürünler işlenmiş gıda olduğu için de tavsiye etmiyoruz. Daha çok Akdeniz diyetine önem veriyoruz akne tedavisinde. Ve e, şekerden uzak durulmasını istiyoruz, tatlıdan uzak durulmasını istiyoruz.
Aman Gizem Hanım, eyvah eyvah. Şimdi benim güzel izleyicilerim ne yaptınız dediler ya Gizem Hanım.
Süt ve süt ürünlerinden.
Hayır, çok da güzel, cildi de çok güzel değil mi sevgili izleyiciler? Parıl parıl parlıyor ama şimdi böyle dersiniz biz Türk toplumu olarak böyle bir şeyi nasıl kabul edeceğiz yani şimdi tatlısız, baklavasız, kadayıfsız gün geçer mi ya da ne bileyim yani hani şekersiz nasıl olacak bu işler?
Şöyle süt ve süt ürünleri de bu arada çok arttırıyor. Günlük tüketimi az tutacağız.
Hmm.
Yani
Çaya böyle şekeri üç beş atmayacağız diyorsunuz değil mi?
çaya hiç şeker atmasak çok daha iyi olabilir.
Ben de atmıyorum zaten <laughs> aynen.
Günümüzde aslında zaten akne çıkışının temel sebeplerinden birisi gözlemlerimizce beslenme düzeni, kişinin günlük hayat standartları, uykusuzluk, stres, çalıştığı iş vesaire bunlar zaten çok etkiliyor ama beslenme bunun başında geliyor. Biz hastaların ve ilk iki ay özellikle çok düzenli beslenmesini istiyoruz.
Hmm.
Eğer kişi orada gerçekten beslenmesine dikkat etmezse, günlük bakımına dikkat etmezse kullanacağı ilaç her ne olursa olsun hiçbir şekilde etki göstermez.
Yani medikal cilt bakımının da bir etkisi bu sefer olmamış olacak diyorsunuz.
Evet.
Peki bir sefer mi gelinir hayatta medikal cilt bakımına?
Hayır. Yani şöyle, kişi hiç bir cilt bakımı yaptırmamış dahi olsa, evet, biz orada zaten cilt analizinde kişinin doluluk oranına göre bakımı öneriyoruz.
Hiç yaptırmamış, evet.
Fakat medikal cilt bakımı yüzde doksan olarak akneli hastalarda önerdiğimiz bir protokoldür.
Tamam.
İçeriği de şu şekildedir. Öncelikle kişinin enzim peeling ile ölü derilerini cilt yüzeyinden arındırıyoruz.
Ardından komedon ekstraksiyonu uygulaması yapıyoruz. Komedon ekstraksiyonu uygulaması nedir diyecek olursak eğer?
Yani evet diyeyim ben bunu çünkü bilmediğimiz bir şey.
Evet. Evet, bizim aslında dışarıdan gördüğümüz böyle sarımsı beyaz noktalar vardır ve bunlar ucu kapalıdır.
Hmm. Hmm.
Bunlar cilt altında durdukça aslında yeni, yeni oluşabilecek akneyi bize temsil eder.
Haber verir.
Evet, aynen o şekilde. Ee, biz bunları cerrahi bir steril cerrahi aletlerle bunları kesesiyle birlikte çıkarttığımız için kişinin yüzde seksen oranında akne çıkışı durur.
Harika.
Bunu net söylüyoruz. Yani doğru temiz, doğru temizleme yapıldığı zaman kişinin aktif akne çıkışı olmaz.
Harika. Harika.
O yüzden her yerde medikal cilt bakımı yapılmasını önermiyoruz. Ardından komedon ekstraksiyonu yapıldıktan sonra cilde buhar verilerek cilt yumuşatılır. Ciltte bizim göremediğimiz küçük sarımsı noktalar, biz bunları parantez içinde bakteriyel kolonizasyon diyoruz. Kişinin cildinde sebum artışına bağlı olarak gözenekleri tıkayan sebum diyebiliriz.
Hı hı.
Bunları biz glikolik asit, salisilik asitlerle birlikte ciltten arındırıyoruz. En sonunda uygulamanın sonunda ise cilde uygun bir maskeyle uygulamayı bitiriyoruz.
Çok güzel anlattınız. Bu ne kadar bilimsel bir şeymiş aslında, değil mi? Cilt bakımı, cilt temizliği derken sevgili izleyiciler işin içerisine silisik asitler giriyor, temizlemeler, neler nelerden bahsediyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi benim canım izleyicilerim şunu soruyorlar. Yani biz tamam dışarıda baktırmayalım, cildimizin analizini yaptırmayalım. Bu çok önemli kuruluşlardan bir tanesi diye bahsettiğimiz yere gidelim. Medikal estetik birimine ve şey yapalım, yani cilt bakımı. Hani ben cildim nasıl? Lütfen bunun analizini yapar mısınız desinler mi? Bunu dedikten sonra, bunu çıkardıktan sonra siz de diyeceksiniz ki mesela alın bölgeniz yağlı, işte şuralar kuru, çene bölgeniz işte karma gibi.
Evet.
Ve sizin kullanacağınız ürünler böyle olmalı diye hemen veriyorsunuz zaten, değil mi?
Evet, evet.
Harika. Daha sonra bu şekilde kullanmaya devam etse artık bir kez daha gelmesine gerek kalmıyor mu? Veya işte bu kullanımından sonra arada sırada tekrar gelip bir şeyler oluşmuş mu, nasıl gidiyor diye bir kontrol için belli bir periyotta tekrar gelmesine gerek var mı sizce?
İki hasta grubuna ayıracak olursak, eğer kişi tedavi görüyorsa muhakkak düzenli, hekimin belirlediği aralıklarda kontrole gelmesini öneriyoruz.
Tamam.
Ama onun haricinde bence altı ayda bir rutin olarak kontrole ya da senede bir şeklinde kontrole gelmesi gerekebilir.
Haricinde? Hı. Hiç olmazsa.
Evet. Çünkü kişinin hayat standartları değişmiş olabilir, beslenme düzeyi değişmiş olabilir.
Beslen. Stres.
Evet, her evet öyle aynen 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 o şekilde işi, işi değişmiş olabilir.
İşi değişmiş olabilir.
Hayat standartları değiştiği zaman bizim ihtiyaçlarımız da değişiyor.
Hı. Benim anladığım bir şey var ki aslında yüz çok belirleyici bir unsur. Yani eğer beslenmenize dikkat etmiyorsanız bir numaralı etken, ikincisi de stresli bir hayat yaşıyorsanız ya da işte merak içerisinde, üzüntü içerisinde, kaygı içerisindeyseniz en belirgin yer yüz.
Evet, yüzümüz evet aynen öyle.
Ve bir mutlaka çıkar diyorsunuz yani.
Yüzümüz zaten her şeye çok maruz kalıyor. Biriyle konuşurken, dışarıdayken vücudumuzdan çok yüzümüz her şeye çok maruz kalıyor.
Akne tedavisinde biz medikal cilt bakımını, günlük rutinlerini hastanın belirliyoruz. on beş gün aralıklarla öneriyoruz. Daha sonrasında evet on beş gün aralıklarla öze-, özellikle öneriyoruz.
Hı.
Sonrasında kişiyi kontrollere çağırarak ihtiyacına göre belli skalalarda çağırmaya başlıyoruz.
Hı.
Birçok hastam biliyor zaten bunu. <laughs> Artık e, düzene oturtup gelen hastalarımız oluyor.
Rutin oldu değil mi? Evet.
Aynen öyle. Ama bir diğer hasta profilimizde evet hastanın cildinde belki kendisi baktığında hiçbir şey yokmuş gibi gözükebilir ama bunların hepsini biz zaten görüyoruz. Bu hastalarda hiç cilt bakımı yaptırmamış dahi olsa senede bir ya da iki kez muhakkak cilt bakımını öneriyoruz. Şöyle örnek veriyorum bazen, nasıl altı ayda bir diş taşı temizletmeye gidiyorsak eğer, gerçekten cildimizin de buna ihtiyacı var. Çünkü cilt bakımı demek, oradaki göze, gözeneklerimizi tıkayan her şeyin derinlemesi temizlenmesi demek. Sizin kullanacağınız her ürünün etkinliğini arttırır.
Hı.
Örnek veriyorum, siz bir serum kullanırsınız, gözenekleriniz doluysa o serumun etkinliğini alamazsınız.
Hı hı. Boşa gider yani.
Ya da aynen öyle. Bir yıkama ürünü dahi kullansanız ya da bir tonik dahi kullansanız onun etkinliğini yüzde on yirmi görürsünüz. Ama medikal cilt bakımından sonra kullanacağınız her ürünün ya da her tedavinin etkinliğini arttırmış oluyoruz.
Harika. Aslında neden gitmeliyiz'i işte burada açıklamış oldunuz. Kullanacağınız o pahalı ürünlere vereceğiniz o fiyatların karşılığını alamama riskiniz var. Muhtemelen de alamayacaksınız. Çünkü kapalı gözenekler olduğu için böyle içine girmeden hani su geçirmeyen bir <laughs> malzeme gibi akıp tekrar gitmesine yol açmış olacak.
Evet.
Ama bu cilt bakımını yaptırdığınızda, medikal cilt bakımını özellikle yaptırdığınızda bu gözeneklerin açılmasıyla her ne kullanırsanız kullanın son derece etkili olmasını da sağlamış oluyorsunuz. Aslında ne kadar önemli. Yani bu cilde iyi bakmak, yani kırışmasını önlemek açısından önemli. Daha da önemlisi belki doğru beslenme alışkanlığına yönlendirecek, kendimizi üzmemeye çalışacağız, stresli olmamaya çalışacağız. Hani yan güzel etkileri de var. Çünkü siz diyeceksiniz ki işte bu, bu şekilde beslenmeye devam edin, bunları yemeyin, bunları az tüketin şeklinde. Biz de ona en azından hani dikkat ederek, çünkü güzel görünmek istiyor ya herkes, değil mi? Yani hayatta en güzel şeylerden bir tanesi belki de insanlara güzel görmek, ya çok güzelsin denmesi. Mesela sizin cildiniz çok güzel. Hani baktığınız zaman insan böyle gerçekten parıl parıl parlayan bir cilt görüyor insan.
Teşekkür ederim.
Bu çok <laughs> güzel bir şey, çok özür dilerim.
Teşekkürler.
Ama bunu sağlamak da kolay bir şey olmasa gerek, değil mi?
Evet. Tabii ki şöyle, e, güzellik göreceli bir kavramdır ama önceliği kendimize tanımalıyız. Yani kişinin biz bu bizim kliniğimize geldiğinden itibaren bir bahsedecek olursam eğer ki, biz kişinin hayat standartından tutun, günlük yapması gereken şeylere kadar dokunuyoruz.
Aslında biz orada sadece bir tedavi hazırlayıp hastaya bunu yapman gerekiyor, bunu böyle kullanman gerekiyordan ziyade kişinin gerçekten orada bir hayatına dokunuyoruz ve gerçekten kişi kendisine baktığı zaman daha iyi hissediyor.
Şimdi gelelim sizin hayallerinize, hedeflerinize. Mesela sosyal medyada nasılsınız? Neler yapıyorsunuz ya da var mısınız? İleride bu işi nasıl geliştirmek istiyorsunuz? Hedefleriniz neler?
Aslında bu işi şu şekilde geliştirmek istiyorum. E, komedon ekstraksiyonu dediğimiz şey aslında medikal cilt bakımı ve komedon ekstraksiyonu çok değerli bir şey benim için. Ve e, bizim gibi yapan, e, benim gibi bu uygulamayı çok fazla doğru uygulamasını yapan çok yer yok açıkçası. Hatta çok fazla yanlış yapan yer var.
Hmm.
Bize hatta komplikasyon gelişen birçok hasta geliyor. Travmatize olan birçok cilt geliyor. Bizim hastalarımızda işlem sonrasında sıkma işlemi olmadığı için kişide birkaç gün sonrasında iyileşmeyi hemen görüyoruz. Hatta bir ay sonrasında tedaviye yanıtını hemen görmüş oluyoruz.
Hmm.
Benim hedefim aslında bunu tüm Türkiye'ye doğru uygulamanın bu olduğunu göstermek. Ben ileride bu konuda eğitim vermek istiyorum. Hatta kendimde eksik bulduğum bazı noktalarda da eğitim almak hala istiyorum. Evet. <laughs>
Harika. Çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü o harcanan paralar, o zamanlar, daha güzel olsun beklentisi içinde olmak ve olmaması aslında, hani yüzden kayıp gitmesi, o gözenekleri doldurmaması çok üzücü bir şey aslında kullananlar için. Neden benim cildim güzelleşmiyor, neden ben başkası gibi güzel olamıyorum? Çünkü belki de o başkası diye baktığımız kişiler mutlaka bu özel kurumlarda, özel hastanelerde, sizin çalıştığınız gibi bu cilt bakımlarını mutlaka yap-, yaptırıp gözeneklerini açtırıyorlar. Ondan sonra bu ürünleri kullanıyor olabilirler diye düşünüyorum.
Evet ama bunun yanı sıra da biz sadece orada hani hastaya ürün önerip, tedavi önerip e, hasta bununla gerçekten çok iyi sonuç alır demek yerine bununla birlikte yapılan uygulamalar da var. Örnek veriyorum, kişinin gözenek problemi varsa birçok lazer uygulamaları var. Bu lazer uygulamaları gerçekten bize yüzde seksen oranında bir e, sonuç sağlıyorlar.
Hı hı.
Bunu da yine aynı şekilde kişinin cilt analizine göre, kişinin hassasiyetine göre, kişinin lekesinin derinliğine göre bizim e, belirlediğimiz skalada kişiye bir tedavi programı belirliyoruz. Yani kişi sadece tedavi gördü, ürünlerini kullanıyor ama işte gözeneklerim sıkılaşmıyor istediğim şekilde dediği zaman orada ekstra tedaviler e, aslında gerekiyor demek oluyor.
Hmm. Anlıyorum.
Teknolojinin gelişmesiyle birlikte zaten elimizde birçok buna benzer cihazlar mevcut.
O zaman bir grup daha izleyicimiz de size başvurabilir. Öyle ki kullandığı ürünlerden netice alamıyorlarsa, hani o ürünlerin iyi olmadığını düşünüp ya da kendi ciltlerinde bir sorun olduğunu düşünüyorlarsa, her iki halde de bence çözüm size başvurmaları olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Neden iyi gelmediğiyle ilgili, doğru mu?
Evet.
Başka yöntemlerle Tedavi edilebilir ve artık daha iyi olması sağlanabilir. Çok güzel. Hedefiniz de çok güzel bu arada. Peki, ben özel bir soru soracağım. Gerçekten bu güzel cilde sahip olmak için siz nasıl bir bakım yapıyorsunuz? Hadi buradan bütün izleyicilerimize de bunu söyleyin lütfen.
Tabii ki. Şimdi öncelikle ben de uzman hekimimle birlikte tedavilerimi düzenlemesini yapıyorum.
Öyle mi?
Evet, benim de aslında cildim çok yağlı, karma ve hassas bir cilde sahibim. Bunun için günlük bakım rutinimi asla aksatmıyorum. Yüzüme uygun bir yıkama ürünüyle ve tonikle temizleme işlemi bitiriyorum. E, cildim hassas olduğu için de ona göre bir nemlendirici kullanıyorum. Ve ben yaklaşık sekiz senedir falan yani düzenli olarak üç saat aralıklarla güneş koruyucumu asla ve asla aksatmıyorum. Bence temel kurallardan birisi hem doğru ürün hem de güneş koruyucu kullanılması. Yani güneş koruyucu gerçekten cilt kalitesini çok güzel koruyor ve e, lekelenmeyi çok güzel önlüyor. Eğer tabii ki çok böyle ekstrem durum olup lekelenmeye meyilli bir cilt değilseniz onlar başka konular oluyor genelde.
Ama başka bir şey soruyorlar şu anda. Ben duyuyorum, bunu sormam lazım. Diyorlar ki sosyal medya hesabınızı söylesin, biz hangi ürünü kullanacağız onu da bilelim. Şimdi gidip başka ürünlere para vermeyelim diye. Siz oradan söyler misiniz D M'den kendilerine?
Yani şöyle, çok doğru olmayabilir ama kliniğimize gelirlerse tabii ki misafir etmek isteriz.
Hı. Tamam. Siz sosyal medyadan ulaşabilirler mi?
Tabii ki ulaşabilirler.
Nasıl mesela? Gizem Delen yazsalar
Gizem Delen e, ismimle, direkt isim ve soy ismimle oradan bizim kliniğimize randevu oluşturabiliriz hastalarımıza.
ürün tavsiyesi de yapabiliriz diyorsunuz o zaman.
Tabii ki, tabii ki aynen öyle.
Harika. Yeni yıla girdik Gizem Delen. Ve yeni yılın ilk konuklarından bir tanesisiniz. Şimdi bizim ülkemize, sevdiklerinize, takım arkadaşlarınıza, çalıştığınız hastaneye, kendiniz için, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Herkese öncelikle sağlık dolu bir yıl diliyorum. Sağlık her şeyin başında geliyor. Mutluluk diliyorum. Huzur diliyorum. Ekibime teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir ekibimiz var. Çok güzel bir çalışma ortamımız var. Daha sonrasında beni destekleyen arkadaşlarıma ve aileme de çok teşekkür ediyorum. Sizlere de güzel bir yıl diliyorum.
Hepimiz, biz de sizlere, bütün ekibinize, hastanenize güzel bir yıl diliyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz, ayağınıza sağlık. Burada olduğunuz için, bu güzel bilgileri paylaştığınız için ben çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, çok önemli bir kurumun medikal estetik birimi koordinatörüydü kendisi. Sayın Gizem Delen'le birlikteydik. Gördüğünüz gibi aslında yapılacak olanlar çok zor şeyler değil. Öncelikle cilt analizinizi mutlaka bir kurumda yaptırmanız çok önemli. Cildinize baktırdıktan sonra onların tavsiye edeceği ürünlerle birlikte başlayıp o ürünlerle devam ettiğiniz zaman cildinizin bunu kabul etmesi ve tam beklenen performansı almanız da son derece Önemli ve gerçekten gerçekleşmesi mümkün olan bir durum. Yanlış olursa da tam tersi söz konusu oluyor. Ama her şeyin tedavisi var. Mutlaka aklınıza gelsin ki böyle bir kurum var. Kuruma gittiğiniz zaman da her şeyin tedavisi mümkün. Yeter ki siz bunu seçin. Sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Her şey iyi görünmekle başlıyor biliyorsunuz ki. Zaten hayatta hep istediğimiz nedir? İnsanlar tarafından iyi görünmek, bugün çok iyisin, çok iyi görünüyorsun denmesidir. Biz de size diyoruz ki aslında kendinize çok iyi bakın, kendinize bir şeyler yapın, kendinize iyi gelecek seçimler yapın, kendinizi ödüllendirin, işte böyle gidin cilt bakımı yaptırın, kendinize iyi bakın ve iyi görünün. İyi görünürseniz de ne oluyormuş? Frekansınız yükseliyor. Psikoloji öyle diyor çünkü ve bütün olmasını istediğiniz şeyler birer birer size doğru çekilmeye başlıyor. Hayat böyle bir şey. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Nihal Duman yönetmenime de çok teşekkürler. Bütün yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum bizi tercih ettiğiniz için. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.